Kıymetli takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz aslında birçok takipçim tarafından bana hem Instagram yoluyla hem mail yoluyla zaman zaman da görüştüğüm kişiler tarafından sorulan bir soru. Şöyle bir soru soruluyor. İşte bize bir arkadaş geldi. İşte dijital reklam ajansıymış ya da işte SEO uzmanıymış. Bana işte ayda 5000 liraya Google'da ilk sıraya çıkaracağını söyledi. Ve ben bu 5000 lirayı sürekli ödemem gerekiyormuş ona. Bu doğru mu? Şöyle mi? Böyle mi? Gibi şeyler geliyor şimdi. Aslında buradaki arkadaşlarım yalan söylemiyorlar. Okey, 5000 liraya sizi çıkarabilirler. Ama SEM ve SEO arasındaki farkı size söylemiyorlar. Ben bugün size SEM ve SEO arasındaki farkı anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir durum var. Aslında kaba tabirle anlatmaya kalkarsam SEM'e reklam verirsiniz. Google'da Ads üzerinde, AdWords üzerinde reklam verdiğinizde reklamla sizi birkaç saatte en üst sıraya çıkarabilir. En yüksek TBM'yi verir. En yüksek birim başı tıklama teklifini vererek atıyorum nasıl anlatayım? İşte dana eti kelimesinde en üst sıraya 2 saatte çıkabilirsiniz. Bu SEM oluyor. Yani bunun İngilizce açılımı da Search Engine Marketing. Yani burada reklamla tamamen ön plana çıkıyorsunuz. Yani Google AdWords üzerinden reklam verdiğinizde sizi oradaki algoritma doğal olarak ön plana çıkarıyor arkadaşlar. Yani tabii şöyle bir şey de olabilir mesela. Aynı kelimeye 3 kişi reklam vermiştir. En yüksek TBM teklifini kim verdiyse, en yüksek tıklama başı teklifini kim verdiyse o daha üst sırada çıkıyor. Ondan sonraki daha altta, ondan sonraki daha altta çıkıyor. Bu şekilde bir optimizasyon sağlamış oluyor Google bize. Diğer taraftan asıl SEO ise arka planda organik olarak yapılan işte dijital pazarlama çalışmaları, sosyal medya çalışmaları, içerik çalışmaları, görsel optimizasyon, teknik optimizasyon, iç SEO, dış SEO gibi birçok alanı var. Bunlarsa sizi organikte yukarı çıkarır. Bu nasıl olur? O ilk arama yani sonuçlarında Google'a atıyorum dana eti yazdığınızda arama sonuçlarında çıkan o ilk 3 reklamdır. O ilk 3'ten sonraki organik olarak çıkanlardır. Ben mesela bir arama yaptığımda atıyorum dana eti yazıp da aradığımda ilk üçüne çok bakmıyorum. Çünkü onların reklamla çıktığını biliyorum. Organikte çıkanları bulmaya çalışıyorum. Çünkü onlar gerçekten aslında daha çok işte içerik yapmış oluyorlar. Daha çok bu işe ilgili oluyorlar. Daha çok bu alana ilgi gösterdiklerini görüyorum. O yüzden de Onlar üzerinden hareket etmeyi tercih ediyorum. Ama diğer tarafta reklam verenlere direkt tıklayıp girdiğinizde onlar da tabii ki işin uzmanı olabilir, işin ehli olabilir. Bunlar hani ben kimseye işte işin ehli değil sadece reklamla oraya çıkıyor demiyorum. Tabii ki reklamda bir hak okey ama o 3 reklamdan 3 ilk 3'ten sonrakiler asıl organik olarak oraya gelenler. Şöyle bir durum var tabii ki. SEM aslında SEO'nun bir parçası olabilir. SEO'ya destek verebilir. SEO çalışmalarında SEM reklamları, yani Google Ads reklamları olmazsa olmaz bir parçamız aslında bizim. Yani bütün işte içerideki teknik altyapı, görsel optimizasyonu, içerik optimizasyonu, işte videolar, iç SEO, dış SEO çalışmaları vesaire bittikten sonra, bu çalışmalar yapıldıktan sonraki aşama aslında bu çalışmaların hepsi yapılır. Ondan sonra artık orada reklam vermeye başlarsınız ki siteniz hit almaya başlasın. Siteniz Google tanımaya başlasın. Orada kademe kademe üst sıralarda çıksın. Ama direkt böyle kısaca tanımlamak gerekirse, kısaca ikisini ayırmak gerekirse SEO ile SEM arasındaki en büyük fark, bir tanesi sizi birkaç saatte üst sıralara çıkarır. Reklamla olur bu. O reklamı kıstığınızda tamamen yok olursunuz oradan tekrar. Diğer SEO çalışmaları ise daha uzun süre sürer. Yani atıyorum 6 ay sürer, 12 ay sürer. Oradaki kelimenin yoğunluğuna göre, kelimenin oradaki nasıl diyeyim zorluğuna göre vesaire değişir bu. 6 ayda bir senede sizi daha üst sıralara çıkarır. Daha zahmetlidir ama daha kalıcıdır. Yani SEO çalışmalarıyla üst sıralara çıktığınızda, SEO çalışmalarınızı kesseniz de ortalama 2-3 ay boyunca yine o üst sıralarda kalmaya devam edersiniz. Ama SEM'de öyle değil. SEM'de reklamı kestiğinizde her şey kesilmiş olur. Ama SEM'de olmazsa olmaz bir çalışmadır. Onu söyleyeyim. Eğer bir SEO çalışması yapılıyorsa mutlaka mutlaka atıyorum 10 bin liralık bir bütçe varsa bunun 3-4 bin lirası, ortalama olarak söylüyorum. Sektörden sektöre bu değişebilir tabii ki. Bunun 3-4 bin lirası mutlaka ama mutlaka SEM'e ayrılmalıdır. Diğer sosyal medya mecralarında tabii ki reklamlar çıkılmalıdır ama SEM'le SEO'yu temel olarak ayıran şey birinin ücretli, birinin kısa vadeli, yani SEM'in kısa vadeli ve ücretli olması, SEO ise daha uzun vadeli ve tabii SEO da ücretlidir ama daha kalıcıdır. Yani orada ücreti kestiğinizde, vanayı kapattığınızda su akmaya devam edecektir. Yani siz vanayı kapatsanız da akan su orada kalacaktır. Ama SEM'de öyle değil. SEM'de bir plastik bardak düşünün, su dolduruyorsunuz. Sonra suyu kestiğinizde o bir yandan altı kırık onun, su akıyor gidiyor. Hiçbir şey kalmıyor içinde. Suyu oraya aktarmayı kestiğinizde içerisinde hiçbir şey kalmıyor. SEM böyle bir çalışma. Çok uzatmayayım, kısa bir video olsun bu. Kısaca açıklamaya çalıştım SEM ve SEO'nun arasındaki farkı. Unutmayın, size gelip Bana 5000 lira verin, sizi işte 2 saat sonra üst sıralarda çıkaracağım, işte bir gün sonra üst sıralarda çıkaracağım falan diye size geliyorlarsa bilin ki bu arkadaşlar SEO çalışması yapmıyorlar. Bunlar SEM çalışması yapıyorlar. Sadece sizi reklamlarla üst sıraya taşıyorlar ve bu reklamlar kesildiğinde üst sıralardan siz de düşmeye başlarsınız. Tabii ki SEM'de de şey var. Hani yine anahtar kelimeler belirleyebiliyorsunuz tabii ki o hedef anahtar kelimelerinizde reklam çıkıyorsunuz. İlgi alanlarınızda reklam çıkıyorsunuz. Dolayısıyla sizi ilgi alanında daha üst sıralara çıkarmaya başlıyor. Hani hızlı satışa dönmesi için atıyorum bir ürününüz vardır ve hızlı bir şekilde satışa dönmesi gerekiyordur vesaire. Okey. Yani mutlaka SEM yapılmalı zaten. Ama SEO ile SEM arasındaki o farkı bilmenizde fayda var diyorum. Beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.